Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Analiz edilen verilere bakılırsa, Sakaryaspor'un son dönemdeki performansı, Şanlıurfaspor'a oranla daha göz dolduruyor. Sakaryaspor, ev sahibi olduğu maçlarda genellikle skoru tayin edebiliyor ve düşük gol yiyor. Özellikle Şanlıurfaspor'a karşı oynadıkları geçmiş maçlarda daha üstün bir performans sergilediklerini görüyoruz. Şanlıurfaspor ise deplasman maçlarında genellikle düşük performans sergiliyor ve gol yeme eğiliminde. Ancak son maçlarındaki gol potansiyeli, karşılaşmanın bol gol ile sonuçlanabileceğini gösteriyor. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.